Spawn vs. Legion adlı kullanıcı demiş ki <laughs>
Legion alır galiba ya.
Öbürü de ama ilahi bir şey.
şefime dediğim evetten çok pişmanım.
Şefim.
Evet.
Torna atölyesinde çalışıyorum.
Ne? Ne?
Torna atölyesinde
Ha,
Porno atölyesi.
çalışıyorum.
<laughs>
pardon. <laughs> Ne bileyim öyle yani, öyle
<laughs>
Brazzers böyle değil mi?
anlayamadım yani, tekrar sordum.
Abi bunu 6'ya 5'lik keser misin? <laughs> Acele et biraz, bir sonraki videoya lazım. <laughs> Allah. <laughs> Porno tezgahı. Ay neyse.
Ama neyi unutmayacağım yani, Ömercan'ın gözleri büyüdü ya.
Değil mi abi, troll troll bir şeyler yazmış birisi zannettim yani.
Hayır ya, torna atölyesi. 3 gün boyunca günde 17 saat çalıştım.
Tamam, olabilir.
Ertesi gün cumartesiydi. Şefim yarın mesai var, sen kalır mısın sorusuna evet kalırım dedim.
Ya bir şey diyeceğim. Bunların hepsini çocuk porno atölyesinde çalışıyormuş gibi dinlesene bir. <laughs> Yarın mesai var, sen kalır mısın? Ben kalmasam.
3 günde 17 saat çalıştım. <laughs>
<laughs> Oturamıyor değil mi?
<laughs> Çünkü hafta sonu mesai ücretin yarım fazlasını alıyoruz.
Ne güzel.
Saatlik ücretim 6 lira. O gün tornadan prese geçmiştim.
Hayda.
<laughs> Çok
Abi.
Abi öyle duymuyorum ben yani. Sen yapıyorsun artık.
Ya bu acıklı bir hikaye ya.
Lütfen.
Dalga geçmeyin ya.
Vallahi.
Tamam peki.
Çok uykusuz olduğum için 2 dakika makinenin başında gözlerim doldu.
Ay bir yeri sıkışmasın lan çocuğun.
Daldı. Sonra pres arızalandı.
Evet.
El kordonu yanmış. Makine 10 trilyonluk devasa bir şey. Bayağı bir azar işittim ve sorunu bana keseceklerini söylediler. Bir hafta soruşturma açıldı. Ben 3,5'tu tabii. Sonra tazminatsız ayrıl dediler. Ben de riske girmedim, ayrıldım. 3 lira için tazminattan oldum anlayacağınız demiş.
Ha iyi lan.
Ya evet yok, kolu kocağı sıkıştı zannettiniz değil mi?
Ben daha büyük bir şeyler olacağını zannettim.
Allah
Ben de onu diyorum.
Evet abi.
korusun abi. Yok
Hayır.
Neler yani.
ya yani. Neyse, üzücü olmuş tabii. Hadi buna da şimdi ibretlik mesaj deyin de çocuk iyice ayıp olsun sizin tarafınızdan.
İşte yok.
<laughs> Yok.
İşte aç gözlülük yapmayacaksın.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Aç gözlülük değil seninki şu koşullarda.
Evet yani şu koşullarda onların Allah belasını versin.
<laughs>
Ne el kordonu bozulmuş makinenin.
Evet.
Değişir o ne ki o?
Anlar mısın sen hocam?
Evet anlıyorum.
Ustam.
Makine mühendisi ya bu
O sordu.
<laughs> Yani değişir o ne ki o kadar.
adam.
Yani çocuğu tazminatsız çıkarmalarından ben başka kıllandım açıkçası bak. Yani biraz fabrika stajı olan bir adam olarak herifin bir sıkıntısı olsa tazminatsız çık falan bence biraz bahane etmişler.
Nasıl olsa bir harcama yapılacak. Buradan keselim mi yapmışlar sence?
Bence evet. Yani işten çıkartma bahanesi olmuş. Yoksa ne olacak abi? O aletlerin bakımı bilmem nesi sözleşmenin içerisinde oluyor bu arada. Yani şöyle söyleyeceğim.
Sigortası falan oluyor mu?
Yani buradan izleyen mühendis veyahut da işçi arkadaşlarımız varsa o fabrika oraya 10 trilyonluk aleti alınca onun 4-5 bakımını zaten dahilinde alıyor. Kimse enayi değil ki.
Fabrika değil ama herhalde. Belki de böyle küçük bir işletme sanırım.
10 trilyonluk makine diyor dayı.
Torna atölyesi.
Tamamen ona harcamıştı her şey.
<laughs> Yani adam evi mortgage edip almamıştır onu yani. Hani son parasıyla <laughs> anladın mı?
10 trilyonluk torna aleti, aylık 200 lira kirası olan böyle bir dükkansı.
Yani işte öyle değildir muhtemelen.
Anladım.
Son parasıyla böyle pres makinesi almış. Bey ne yaptın? İşte burada tencere presleyip inşallah. Böyle, böyle, böyle iş kurulmuyor yani.
<laughs>